Lay la lay la lay la lay la lay la lay lay la lay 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 la lay lay la lay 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 la lay la lay la lay. Yine bir akşamüstü meyhanede masada yetmişlik rakı su ile dertlerim çok büyük anlamaz kimse. Beşiktaş sevgisi böyledir işte. Yıllara meydan okurken aniden günlere mi esir düştü sahiden. Gözümden hayalin gitmiyor neden, ben sana aşığım ulan harbiden. Yine bir akşamüstü meyhanede masada yetmişlik rakı su ile dertlerim çok büyük anlamaz kimse. Beşiktaş sevgisi böyledir işte. Yıllara meydan okurken aniden günlere mi esir düştük sahiden. Gözümden hayalin gitmiyor neden, ben sana aşığım ulan harbiden. Yine bir akşamüstü meyhanede masada yetmişlik rakı su ile dertlerim çok büyük anlamaz kimse. Beşiktaş sevgisi böyledir işte. Yıllara meydan okurken aniden günlere mi esir düştük sahiden. Gözümden hayalin gitmiyor neden, ben sana aşığım ulan harbiden. Lay la lay lay la lay la lay la lay lay.